Herkese merhaba. Spor Toto'da on dokuzuncu hafta tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Öncelikle kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Değerlendirmelerime geçmek istiyorum. Beşiktaş Galatasaray derbisiyle başlamak istiyorum. İki takım da gerçekten iyi futbol oynayan takım. Özellikle Galatasaray son Gençler Birliği maçında coştu adeta. Beşiktaş da zaten Sergen Yalçın'la oldukça istim üzerine gidiyorlar. Son Hatayspor deplasmanında berabere kaldılar. Bu mücadelede ilk bakışta baktığım zaman bana bir sıfır ağırlıklı bir maçmış gibi geliyor. Yani iki tarafta beraberliğe üzülmez gibi geliyor ama ben Spor Toto'da pek direkt sıfır atmayı seven bir insan değilim. Mutlaka çifteyle geçmeyi tercih eden biriyim. Ben açıkçası bu mücadelede Beşiktaş'ı önde görüyorum. Yani Beşiktaş bu maçı kaybetmezmiş gibi geliyor bana. Yani bir ve sıfır diye düşünüyorum ama bana derbilerde hiçbir zaman yani sonuç belli olmaz. Her zaman sürprizlere açık olabilir. Galatasaray'ın da Beşiktaş'ı yenecek gücü var açıkçası. Yani çıkacak hiçbir sonuç benim açımdan sürpriz olmaz ama ilk bakışta beraberlik ve Beşiktaş kaybetmez gibi geliyor ama benim sizlere tercihim bu maçı kapatın, yani hiç uğraşmayın. Bu maç tehlikeli maç. Her, yani her sonuca açık bir maç diye düşünüyorum. Bence kapatın. Bütçeniz uygunsa kapatın. Eğer bütçeniz uygun değilse sıfır ve bir seçeneğini almanızı öneriyorum arkadaşlar. Fenerbahçe Ankaragücü maçına geçmek istiyorum. Fenerbahçe son haftalarda maçlarını kazanmaya başladı. Oyunsal olarak tam olarak iyi değiller. Yani oyun olarak beğenmiyorum Fenerbahçe'yi ama maçlarını kazanmasını biliyorlar. En son Erzurumspor'da deplasmanda geçmesini bildiler. Ankaragücü de yani savaşıyor, mücadele ediyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor takım kendi kapasitesi gücünde, etrafında diyelim. Ankaragücü'nün açıkçası ligde kalmasını istiyorum. Oyna, yani azimli bir takım. Bu mücadelede ben sürpriz beklemiyorum. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Ben Fenerbahçe'nin Ankaragücü maçını herhangi bir şekilde takılacağını zannetmiyorum. Bence Fenerbahçe bu mücadeleyi kazanacak. Programda benim en güvendiğim maçlardan biri. Onu söyleyeyim. Antalyaspor Trabzonspor maçına geçmek istiyorum. Antalyaspor Tamer Turna zamanındaki Antalyaspor değil. Yani biraz daha böyle defansif oynayan bir takım. Maçlara öncelik bir puanmış gibi geliyor Antalyaspor'un oynadığı futbol. Antalyaspor'da bir çıkış var. Düzeldiler. Bu Hatayspor'dan altı yedikten sonra Antalyaspor'da bir iyiye doğru bir ivme var. Maçlarında iyi sonuçlar da almaya başladılar. Trabzonspor'da Abdullah Avcı biliyorsunuz göreve geldikten sonra öncelikle savunmayı toparladı. Hücumsal anlamda pek iyi futbol oynamıyordu Trabzonspor. Son haftalarda Trabzonspor ofansta da çok iyi. Yani hücumda da çok iyi oynamaya başladı. Ben bu mücadeleye baktığım zaman İlk bakışta bana bir beraberlikmiş gibi geliyor bu mücadele. Sanki iki takım da birbiriyle yenişemeyecekmiş gibi geliyor ama maç bir tarafa kayarsa bu Trabzonspor olacak diye düşünüyorum. Trabzonspor'u ben son Göztepe maçında çok beğendim. Özellikle ofansta iyiydi. Az becerikli olsalardı, az şansları yanında olsalardı üç dört gol atabilirlerdi Göztepe'ye. Ben bu mücadelede sizlere önerim, bütçeniz uygunsa sıfır ve iki olarak almanızı öneriyorum. Ben direkt Trabzonspor'a tam olarak güvenemiyorum. Antalyaspor dediğim gibi defansif futbolu daha fazla ön planda tutuyor. O yüzden sıfır ve iki tercihini sizlere öneriyorum. Başakşehir Sivasspor maçına geçmek istiyorum. Başakşehir'de de son haftalarda toparlanma var. Üst üste galibiyetler almaya başladılar. Esasında şanslarına Erzurumspor olsun, Ankaragücü olsun yen, yenebilecekleri takımlar denk geldi. Tam Başakşehir'in imdadına yetiştiler diyebilirim. Sivasspor bu sene Covid'den, sakatlıklardan çok çeken bir takım. Yeni yeni toparlanıyorlar. Açıkçası Sivasspor bazen beni şaşırtabiliyor. Yani kazanamaz diyorum, kazanıyor. Kazanır diyorum, kazanamıyor. Öyle bir denge, dengesiz sonuçlar alabiliyor ama Sivasspor iyi takım yani. Ben Sivasspor'u genel manada beğenen bir insanım. Ben bu mücadelede Başakşehir'i önde görüyorum ama Sivasspor'un da öyle basit bir takım olduğunu zannetmiyorum. Bütçeniz uygunsa sıfır ekleyin. bir ve sıfır seçeneğini öneriyorum sizlere. Ben yani şunu da söyleyeyim. Şu kadarlık kupon yaptım, işte bunu sıfır geçiyorum, bunu bir geçiyorum diye söylemek istemiyorum. Sonuçta herkesin bir bütçesi farklı arkadaşlar. Kimi sekiz liraya yapar, kimi on altı liraya yapar, kimi yüz doksan iki liraya, kimi iki yüz kırk sekiz liraya, iki yüz seksen sekiz liraya diyelim. Arttırıyor. Herkesin farklı bütçesi var. Ben ilk bakışta kendi tahminlerimi söylemek istiyorum. Sizlere de tabii uygun olursa değerlendirirsiniz. Öyle diyelim. Dediğim gibi Başakşehir bir ve sıfır olarak sizlere öneriyorum. Önceliğim Başakşehir galibiyeti ama sıfırda çıkabilir bu mücadelede. Gençler Birliği Karagümrük spor maçı. Gençler Birliği Berat'ı Trabzonspor'a sattı. iki buçuk milyon euro bonservis bedeliyle bu mücadelede oynamayacak zaten. Galatasaray deplasmanında da dağıldı Gençler Birliği. Fatih Karagümrük benim ligde beğendiğim ekiplerden biri. Açıkçası ben bu mücadeleye baktığım zaman Karagümrük takımının önde olduğunu düşünüyorum. Yani Karagümrük Spor bu mücadeleyi kazanabilir gibi geliyor bana. Yani kazanmaması için bir sebep görmüyorum. İyi takım, Gençler Birliği'ne göre çok daha iyi takım. Zaten ligdeki sıralamaları bunu ortaya koyuyor. Ben Karagümrük kazanır diyorum bu mücadelede. Ama bütçesi geniş arkadaşlar bir sıfır ekleyebilirler. Gençler Birliği'nde şöyle bir şey var. İnatçı bir takım açıkçası. Çoğu maçta ben Gençler Birliği'ni izledim bu sene. Geriye düştüklerinde maçı bırakmıyorlar. Yani puan almak için çok savaşıyorlar. Biraz iyi takım diyeceğimiz takımlardan ama tam olarak böyle ritimli bir sonuç yakalayamadılar. Yani seri bir şekilde puanlar alamadılar.
Dediğim gibi Karagümrükspor'un kazanma ihtimali benim için ön planda. Kazanabilir Karagümrükspor. Sıfırı da ihtimaller dahilinde bütçeniz varsa sıfırı da ekleyin derim. Yoksa iki alın şeklinde önerim var bu mücadelede. Konyaspor Göztepe maçı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Konyaspor'a bir eleştirim olacak. Konyaspor bu sene Fenerbahçe'yi yendi. Galatasaray'ı yendi. Beşiktaş'ı yendi. Ama Konyaspor bence çok daha yukarılarda olması gereken bir ekip. Yani diğer maçlarda çok ses getirmedi. İstenilen sonuçları bence yeterince alamadı. Konyaspor'un bence çok daha yukarılarda olması lazım. Ben Konyaspor'un yerini pek açıkçası benimseyemiyorum. Bence daha yukarıda olması lazım. Yani üç büyüklere gösterdiğin performansı, başarıyı bence diğer rakiplerine göstermen lazım. Öyle söyleyeyim. Göztepe geçen haftaki videomda söylemiştim. Antalyaspor'a kaybedebilirse, kaybederse bir hoca değişikliği yaşanabilir demiştim. Antalyaspor'u kaybettiler bir sıfır. İlhan Bulut, Palut görevden ayrıldı. Ben bu mücadelede Konyaspor'un önde olduğunu düşünüyorum. Konyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Benim için Göztepe galibiyeti çok zor bir ihtimal bu mücadelede. Konyaspor kazanır diyorum. Ben Konyaspor'un Göztepe'yi yenmemesi için bir sebep görmüyorum. Daha iyi, daha sağlam takım. Kazanabilir yani. Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı yenen bir Konyaspor'dan bahsediyoruz. Yani basit bir takım değil Konyaspor. Konyaspor eğer İsmail Kartal şu takımın maçları motive etme olayını çözerse bence Konyaspor bu maçı kazanır. Öyle söyleyeyim. Ben Konyaspor'un kazanacağını, kazanmasını bekliyorum. Antepspor, Kayserispor. Bence çok zorlu bir mücadele olacak. Sumudica görevden ayrıldı. Gaziantepspor maçından sonra yollar ayrıldı karşılıklı olarak. Açıkçası başarılı bir antrenördü ama karakter olarak sorunu vardı. Ben beğeniyorum şahsen Sumudica'yı antrenör olarak. Bence ligin en iyi üç dört antrenöründen biri. Onu söyleyebilirim. İleride de büyük takımların birinin başına da geleceğini düşünüyorum açıkçası. Üç büyüklerden birinin başına gelebilir Sumudica. Kayserispor Samet Aybaba gittikten sonra çıkış yakaladılar. Açıkçası geçen hafta Malatya galibiyeti benim için sürpriz olmadı. Denizlispor'u yenmelerine ben biraz şaşırmıştım ama Malatyaspor'da şaşırmadım. Benim o günkü yorumumu izleyenler bilirler. Ben Kayserispor'un Malatyaspor'u yenmesine şaşırmayacağımı, kaybetmeyeceğini, kazanabileceğini söylemiştim. Yanıltmadılar beni. Ben bu mücadelede açıkçası bir Kayserispor sürprizi olabilir diye düşünüyorum. Yani Kayserispor, Sumudica da yok Kayserispor, yani Antepspor'da. Antepspor içeride çok iyi bir takım, çok sağlam bir takım. Ben sıfır ve iki olarak öneriyorum. Yani Antepspor'u ben bu mücadelede Antepspor'un yanında değilim. Yani Kayserispor'un puan almaması için bir sebep görmüyorum. Alabilir çünkü Antepspor biraz maçlarda zorlanmaya başladı. Evinde son oynadığı Ankaragücü maçını da ben izlemiştim. O maçı da çok net alamadı. Tabii baskın oynayan maçın favorisiydi ama zorlandı. Sonuçta kazandı Ankaragücü'nü ama Ankaragücü maçını. Antepspor'un Kayserispor maçında puan kaybetmesi benim için sürpriz olmaz. Ben Kayserispor sıfır ve iki diyorum. Ben Kayserispor'un yanındayım bu mücadelede. Denizlispor Hatay maçı. Denizlispor'da iki tane kritik eksik var. Önce onu söyleyeyim. Rodallega bu maçta kart cezalısı. Benim okuduğum haberde Rodallega'nın kart cezalısı olduğunu gördüm. Defansta da Berkliş yok. Çok kritik iki eksik. Özellikle Rodallega çok kritik bir eksik. Rodallega zaten takımın gol yükünü sırtlayan bir oyuncu. Onun eksikliğini bence çok hissedecek. Hatayspor gerçekten çok etkileyici hücum hattı var. Kaleci Münir cezalı bu mücadelede. Ben bu mücadelede Hatayspor'u önde görüyorum. Neden önde görüyorum? Denizlispor'da dediğim gibi defanstaki Bergliş çok kritik bir eksik. Rodallega da yok. O da çok kritik bir eksik. Özellikle gol yükünü zaten Rodallega çekiyor takımda. Rodelega'sız bir Denizlispor'un ben kolay kolay Süper Lig'de hiçbir maçı kazanabileceğini zannetmiyorum şu anda. Hatayspor'un ben bu mücadelede kazanma, kazanmaması için hiçbir sebep görmüyorum. Ben direkt Hatayspor diyorum bu mücadelede. Malatyaspor, Rizespor. Ya baktığımız zaman yani Malatyaspor'un artık bir çıkış yakalaması lazım yani. Çok cepten yediler diye düşünüyorum. Rizespor Malatyaspor'un bence yenebileceği bir ekip. İyi bir Malatyaspor bu maça iyi hazırlanırsa neden Malatyaspor Rizespor'u yenmesin diyorum. Ben artık Malatyaspor'un da bir yerde bir seri galibiyetler alması gerektiğini düşünüyorum. Bence o maç bu maç olabilir. Ben bu mücadelede bir diyorum ama bütçesi geniş olanlar sıfır da ekleyebilirler. Rizespor bazen şaşırtıcı sonuçlar alabiliyor. bir ve sıfır tercihim. Öncelikli tercihim Malatya galibiyeti. Kasımpaşa Erzurumspor maçına geçmek istiyorum. Kasımpaşa Spor büyük bir sürpriz yaptı. Alanyaspor deplasmanda yendi. Takdir edilesi bir sonuç. Spor Toto'da da çok kişiyi yatırdığını düşünüyorum. Erzurumspor üçüncü teknik direktör Mesut Bakkal'la yoluna devam ediyor. Pek işler yolunda gitmiyor Erzurumspor'da. Fenerbahçe'ye de yenildiler. Ben açıkçası Erzurumspor'un bu maçta işinin zor olduğunu düşünüyorum. Yani Erzurumspor'da biraz böyle bir kıpırdama olsa ya bir sürpriz arayacağım aslında bu maçta da. Erzurumspor'da onu göremiyorum. Keşke Erzurumspor değil de mesela Kasımpaşa'nın karşısında biraz daha nasıl söyleyeyim, Ankaragücü olmuş olsaydı Ankaragücü sürprizini arayabilirdim ama Erzurumspor'da o sürprizi arayamıyorum. Bana ümit vermiyor. Erzurumspor golü yedikten sonra da maçı bırakan bir ekip, dağılan bir ekip. Ben Kasımpaşa'nın zorlanmadan bu maçı kazanması gerektiğini düşünüyorum. Kasımpaşa kazanır diyorum. Ben Fenerbahçe ile birlikte bu programda net bir şekilde kazanmasını beklediğim takım Kasımpaşa benim.
Wolfsburg-Leipzig maçı. Bu maç bence zor bir maç olacak. Bütçesi geniş olan arkadaşlar bir ve iki olarak alsınlar. Yani iki takımdan biri bu mücadeleyi kazanabilir. Ben öyle bekliyorum en azından. Birinden birinin bu mücadeleyi kazanacağını düşünüyorum. Liverpool Manchester United maçına geçmek istiyorum. Liverpool bu sene çok şaşırtıcı sonuçlar aldı. Manchester United de şu anda iyi durumda. Kötü durumda değil Manchester United. Bu mücadelede Liverpool'un ön planda olduğunu düşünüyorum ama bütçesi geniş dostlarımıza yanına da sıfırı eklemesini öneriyorum. Çünkü Liverpool her an sürpriz bir sonuç alabilir. Maçlarda her ne kadar favori olmuş olsa da çok kritik puanlar kaybetti Liverpool bu sene. bir ve sıfır tercihini öneriyorum. Bütçem dar benim, tek seçenek oynamak istiyorum diyenler bence bir olarak değerlendirmeliler bu mücadeleyi. Manchester City Crystal Palace. Yani benim açımdan Manchester City bu maçın net favorisi. Ben kazanmasını bekliyorum. Palace karşısında kesinlikle bir sürpriz beklemiyorum. Güvendiğim ekiplerden biri Manchester City. Beğendiğim de bir takım. Ben puan kaybı yaşayacaklarını zannetmiyorum. Bence bu mücadelede Manchester City kazanacak. Lazio Roma, Roma derbisi var. Güzel bir maç olacak. beIN Sports veriyor zaten bu mücadeleyi. Bu mücadelede ben kıran kırana bir maç bekliyorum ama Lazio'nun yenilmeyeceğini düşünüyorum Roma'ya. Lazio bu mücadeleyi kazanabilir gibi geliyor bana. Bir adım önde ama derbi sonuçta. Derbilerde her şey olabilir. bir ve sıfır tercihi bana göre çok ön planda olan bir mücadele. Roma'nın deplasmanda yani Lazio'yu yeneceğini zannetmiyorum. Bir puan alma ihtimali var. Dediğim gibi bir ve sıfırı öneriyorum sizlere. Inter Juventus gerçekten çok zor bir mücadele. Inter'i de çok beğeniyorum. Juventus bu sene pek iyi değil ama yine de Juventus her zaman Juventus'tur. Onu söyleyeyim. Inter'in bu mücadeleyi kazanma ihtimali yok diyemem. Ama ben daha çok sıfır ve iki tercihinden yanayım. sıfır ve iki yani Juventus bu maçı kaybetmeyecekmiş gibi geliyor bana. Bütçesi çok geniş olan arkadaşlar bence kapatabilirler bu maçı. Ama bütçesi dar olanlar sıfır ve iki olarak geçsinler. Evet, benim tercihlerim, değerlendirmelerim bu şekilde sevgili dostlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı da beğenirseniz tekrardan sevinirim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın. Şans yanınızda olsun.